Sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden hızlı fatura oluştur alanına giderek faturanızı oluşturabilirsiniz. Mevcut cariyi seçebilir veya yeni müşteri ekle diyerek devam edebilirsiniz. İrsaliye eklemek için diğer alanını, eklenmeyecekse senaryo ve fatura tipini belirleyebilirsiniz. Ürün bilgilerini katma değer vergisi dahil veya hariç olarak girip fatura oluştur butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. Kaydedilen faturalar taslak faturalar bölümünde yer alır, kontrol sonrası GİB'e gönderimi sağlanır.
TÜRMOB, Luca Entegratör, hizmetlerinize değer katar.